Herkese merhaba arkadaşlar. Dijitalevren T V'ye hoş geldiniz. Evet, sonunda yine bir efsane daha karşınızda. Nedir cihazımız? Dreambox iki Ultra H D cihazı. Tabii ki Enigma ikiciler bunu çok iyi bilir. E, bu cihaz Enigma ikinin babası. Şöyle kutunun bir arkasını da çevirelim. Şöyle de görün lütfen. E, cihazımız nasıl? E, Color L C D var. altı core işlemcili. E, elli üç milyon D M P I P S görüntü. Mali G elli iki var. I P T V özelliği dört K U H D, M P E G H iki yüz altmış dört, H iki yüz altmış beş destekliyor. iki gigabayt D D R dört ve on altı gigabayt flash belleğe sahip. Synapse tunerli Ready, yani işte kumanda da edebiliyorsunuz. Birçok şey bağlayabiliyorsunuz. Bluetooth özelliği var zaten. E, U S B üç sıfır özelliği var. Hem iki nokta dört hem beş gigahertz'li bir Wi-Fi'si var. Bluetooth beş sıfır arkadaşlar bu arada. Ve gigabit LAN. Yani dikkat ederseniz birçoğunda yüz megabit'e kadar olan bağlantı burada bir gigabit bağlantıyla çok daha hızlı bağlantı yapabiliyorsunuz. Bu ne anlama geliyor? Biliyorsunuz bazı e, operatörler bin megabit yani bir gigabit e, internet hızı veriyor. İşte bunu da alabiliyorsunuz. Bunu da alabiliyorsunuz. Peki ne var? Dreambox O S var. Dreambox I P, I P T V Set Top Box diye geçiyor. H D M I iki sıfır out. Keşke iki nokta bir mi olsaydı. Smart Card Reader var. U S B servis portu var. E, Common Interface Slot yani e, modül girişi var. bir çarpı U S B üç sıfır, bir çarpı U S B iki sıfır, S P D I F yani e, optik ses çıkışı var. S D kart reader'ı var ve E P G elektronik program guide'ı var. E, yani e, kanalların e, info diyeyim size. Kanal infolarını gösteriyor. E, hatta rehberini gösteriyor desem daha doğru olur. Otomatik servis scan var. Web interface for P C and smartphone demiş. E, video text ve DiSEqC bir nokta sıfır, bir nokta bir, bir nokta iki U S A S ve Unicable var. Size yüz yetmiş dört, yüz on sekiz işte kutusunu söylüyor zaten. Burada infrared bir Bluetooth Remote Control özelliği de var. Dreambox R C U B T yani kumanda o şekilde geçiyor. Ee, arkadaşlar ayrıca e, bu cihazda tunerle ilgili benim anlamadığım bir noktayı en sonunda öğrendim ve size de bunu söyleyeceğim, bilginiz olsun. Şimdi <clears throat> ben cihazı zaten e, şöyle çıkarttım. Önce cihazı göstereyim. Hatta arkasından göstereyim cihazı. Şöyle yapalım. Daha net görüntü olsun. Hatta biraz da ışığını açalım. Kendimi gösterdim. <laughs> Onu düzeltiriz. Tuner bir, Tuner iki. Burada Ethernet e, girişini görüyoruz. Burada Common Interface yani modül girişi, optical ses çıkışı. Burada servis girişi, H D M I çıkışını görüyoruz. U S B iki sıfır ve U S B üç sıfır takabileceğiniz noktalar ve elektrik girişi ve kapatma açma tuşu. Şöyle Çok güzel. Şöyle yan tarafını çevirdiğimiz zaman da herhangi bir şey yok. Ön tarafını şöyle bir çevirelim. Hemen yaklaştıralım birazcık. Cihazımız bu arada ağır. Değişik bir e, materyal gibi, çok güzel. E, şöyle Dreambox yazısını görüyoruz. Ve burada da kart girişini görüyoruz. Burada da display'ini görüyoruz. Yani yaklaşık bir <laughs> yedi yüz elli gram, yani bir kiloya yakın var neredeyse. Gayet güzel bir cihaz. Şunu kenara koyalım. Şöyle <clears throat> kumandamızı görelim. Gayet güzel. Şöyle mod tuşu falan var. Kırmızı, işte yeşil, sarı, mavi e, kısa yollu tuşlar var. Burada e, sesli komut tuşunu görüyoruz. Gayet de güzel. Şöyle arkasını çeviriyoruz. İki tane ince kalem pile çalışıyor bu arada. Kapağı da çok güzel. Gayet şık bir kumanda. E, bu arada adaptörün bunun e, farklı bir şekilde yine hani bilgisayar adaptörü gibi. Hatta çıkışlarına da bir bakalım. Ee, eskisi gibi göremiyorum. on iki volt üç amper diye bu şekilde geçiyor. Gayet güzel. Şimdi kutunun başka içeriğinde neler var ona bir bakalım. <clears throat> Hemen açalım. Neler çıkıyor başka? Ben dediğim gibi çıkartmıştım zaten. Bakın şöyle bir kitapçığı. Bu paketleme sistemleri, poşetleri, bütün poşetleri geldi. Ve ayrıca <clears throat> şöyle gördüğünüz gibi faturası da burada. Zaten şöyle hani yumurta kabı var ya, onun gibi. Öncesinde de böyleydi yanlış hatırlamıyorsam. Böyle bir cihaz. Şimdi isterseniz bir cihazı takalım bakalım. Böyle kısa bir tanıtım olacak. Çünkü Enigma ikinin e, anlatabileceğim birçok yerini anlatamıyorum. Çünkü Enigma ikiciler çok iyi bilir. Ama ben kısa düzeyli hani ufak bir şey anlatacağım ama şu tünel konusunda size bir bence tüyo verebilirim. İlk alanlar büyük ihtimalle bu problemi yaşayacaktır. Niye olmuyor diye. İşte orada onu öğreneceksiniz. Umarım öğrenirsiniz. Şimdi cihazı takalım bakalım neler oluyor, neler bitiyor. Evet arkadaşlar, zaten cihazı bilen bilir. Dreambox iki dört K Ultra H D cihazımızı açtık. Enigma iki ve gördüğünüz gibi yine T R T dört K'da açtık. Ama tabii ki hemen bir tanıtım kanalına gelelim. Şu an sadece görüntüyü görün. Arkadaşlar şöyle e, isterseniz kanal geçişlerini de görün. Çok hızlı. Şöyle yine Saate gelelim. Bakın bir yandan da böyle yapıyorum. Evet. Sonuçta Dreambox bu cihazın bu cihaz efsane, hem de bu işlerin babası. Ee, kısa bir tanıtım olacak. Kutu açılışını da zaten e, hani yaptık. E, bunda da hani ne kadar tanıtırsam tanıtayım, biliyorsunuz Enigma iki Deniz Derya. O yüzden şimdiden ustalarımız kusura bakmasın. Hemen menüye girelim. Bakın burada Blue panelimiz var. Şuradan çıkalım. Radyo zamanlayıcı özelliği var. Buradan ekleyebiliyoruz ve zamanlayıcı oluşturabiliyoruz. Media Center'a burada girip U S B'den birçok şey yapabiliyoruz. Web gezginini buradan görebiliyoruz. Hemen evet çıkalım. Kanal listesi oluşturucu, Dream Extreme özelliği, yine X Extreme diyelim. Buradan da bunu görebiliyorsunuz. Eklentileri buradan görebiliyorsunuz. Şöyle aşağı doğru inelim. Birçok şey görebiliyorsunuz. Kuruluma geldiğimizde bakın size bir yerde bir şey söyleyeceğim. Burada yazılım yönetimi, ağ ayarlarını buradan görebiliyorsunuz. Ağ kurulumu, e, Wi-Fi kapalı. Ben şu an e, Ethernet'le bağladım. Ve ayrıca Bluetooth özelliği de var arkadaşlar. Kumandanın da Bluetooth özelliği var. Yani e, Bluetooth'la birçok şey yapabiliyorsunuz. Burada sistem servisi yine görebiliyorsunuz. Web arayüzünü yine buradan görebiliyoruz. Şimdi Service and Recording, yani uydu yapılandırma. Bakın ben mesela bunun sıkıntısını yaşadım. Eğer Tuner bir inaktif etmezseniz Tuner ikiye geçemiyorsunuz. Öncelikle Tuner biri inaktif ediyorsunuz. Sonra Tuner'i ikiye bağlıyorsunuz. Sonrasında da zaten e, ayarlarını o şekilde yapabiliyorsunuz. Varsayılan kanal listesini oluşturabiliyorsunuz. Burada Astra'yı seçebiliyorsunuz. Biz hayır diyoruz. Otomatik arama, elle tarama ve pozisyonlar kurulumu olduğu gibi bir de burada uydu tarayıcıyı da görüyorsunuz. Zaten sinyal almış durumda. Evet diyelim. E, ebeveyn kontrolü var. Kayıt ayarları, H B B T V ve Extended Number Jump diye böyle bir şey var. Yani e, sanırım belli kanallarda geçişle ilgili. E, Picture and Sounds özelliğine buradan girdiğimiz zaman animasyonlar oluşturabiliyoruz. Arayüzünü değiştirebiliyoruz. Bakın şurada şöyle stili buradan oluşturabiliyoruz. Ses görüntü ayarlarına girip burada gördüğünüz gibi iki bin yüz altmış hemen e, bunu görüntü çıkışını H D M I, bunu ne yapalım? bin seksen p yapalım ki alan arkadaşımız da en azından sıkıntı yaşamasın.
Evet, görüntü uygun. Görüntü ince ayarı yapabiliyorsunuz. O L E D ekran ayarlarını yapabiliyorsunuz ya da L E D setup ayarını da buradan yapabiliyorsunuz. Karnım kuruluyor bu arada. <laughs> Acıktım. Burada device e, depolama aygıtları, Bluetooth Remote Setup, ortak arayüz, arı var burada. E, giriş aygıtları ve H D M I çeç ayarını da buradan görüyoruz. Sistem ayarlarına girdiğimiz zaman da burada özelleştirebiliyoruz birçok şeyi. Dil ayarlarına girdiğimiz zaman da Türkiye seçebiliyoruz. Zaman dilimine geldiğimiz zaman Türkiye, gördüğünüz gibi bunu ayarlayabiliyoruz isterseniz. Parola oluşturabiliyoruz. Kalıcı saat yapabiliyoruz ya da medya database'ine gelip ya da fabrika ayarlarına dönebiliyoruz. Buradan bilgiye gelelim. Kanal hakkında dediğimiz zaman TürkSat saat, işte çözünürlüğünü gösteriyor. E, belli özellikleri gösteriyor. Hakkındaya girdiğimiz zaman Dreambox iki Ultra H D olarak görüyoruz. İmajını ne zaman oluştuğuyla ilgili e, birçok şeyi buradan oluş görüntülü yapabiliyoruz. Şimdi burada kapatma menüsüne geldiğimiz zaman da uyku zamanlayıcı, idle mode, yeniden başlat, bu uyku modu idle mode ya da yeniden başlatıp hazırda bekletebiliyoruz. Ee, bu cihazın hani birçok şeyini size tanıtmak isterdim ama e, tek imajda bu anlatabileceğimiz bu kadar. E, hatta belli kumanda da e, özellikler var. Şimdi OK'ye bastınız, sonra yukarı tuşa bastığınız zaman ayrıca hem uyduları seçebiliyoruz, yayıncıları seçebiliyoruz, favorileri oluşturabiliyoruz mavi tuşla yine ve kırmızı tuşla da mor diğer seçenekleri yapabiliyoruz ama ona gerek yok. Yeşil tuşla burada kanallara gelebiliyoruz. Sonrasında da e, şu sağ sol ok, taş, ok tuşlarıyla da ilerleyebiliyoruz. Bakın burada ilerliyoruz. Ya da sol tuşla tamamıyla geri gelebiliyoruz. Yani Dreambox efsane cihazını aslında daha usta birinin hani eliyle birlikte tanıtmak isterdim ama benim tanıtabileceğim bu kadar. E, Dreambox'ta neler yapılacağıyla ilgili Enigma iki arkadaşlar çok daha iyi biliyor. Bakın burada sesli komutumuz da var zaten. Sesli komut bile özelliği var. Adamlar gayet güzel şeyler koymuşlar. Ee, hani mod seçeneği var. Hani birçok şey yapabiliyor. Hani ama dediğim gibi benim çok fazla ilgi alanımda olmayan bir şey. Siz sadece açılışını, menüsünü, ne yaptığını görün diye sizin için böyle bir paylaşım yapmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayınız. E, ayrıca kanalımıza abone olup e, videolarımızı da paylaşabilirsiniz. Süper teşekkür atabilirsiniz ya da katılım yapabilirsiniz. Böylece bizlere destek olmuş olursunuz. E, umarım e, yeterince yani amatörce size tanıttığım bu tanıtım e, bir işe, birazcık işe yaramıştır diye düşünüyorum. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Dijitalevren T V'de kalın. Ben Dijital Evren.